Ötekileştirme aslında tarif edilmesi çok kolay bir kavram değil. Çünkü aslında hepimiz kendimizi, beni tanımlarken bir ötekinden yararlanabiliyoruz. Aslında Hegel'den beri bu tartıştığımız bir nokta. Fakat bizim ötekileştirme kavramıyla anlatmaya çalıştığımız, anlamaya çalıştığımız diğerinden farklı olmanın çok daha ötesinde hem tutumlarda hem de algılarda öteki olarak gördüğümüz, kavramsallaştırdığımız aslında gruba karşı bütün ön yargıları ve tutumları içeriyor. Burada kendi çalışmamıza dayandırarak tutumların altında sosyal mesafeyi ele alıyoruz. Sosyal mesafeyi aslında Bogardus'un bir ölçeği bu. Bugün Covid bağlamında sosyal mesafeyi çok konuşuyoruz ama burada söylediğimiz belki de doğru terminoloji fiziksel mesafe olmalı. Çünkü sosyal mesafeyle anlatmaya çalıştığımız örneğin grupların birbirinin çocuklarıyla oyun oynamasını istememesi kadar insanların sosyalleşmelerini, beraber olmalarının önündeki blokajı anlamaya çalışıyoruz. Burada işte evlenmeleri, çocukların oynamaları gibi farklı farklı sorular eşliğinde öteki olarak gördüğümüz, ötekileştirdiğimiz gruba dair yaklaşımı, tutumu algılamaya çabalıyoruz. Bunun dışında gene tutumun altında siyasal hoşgörüsüzlüğü ele alıyoruz. Bu da bizim grubumuza verdiğimiz hakları diğer gruba, ötekileştirdiğimiz gruba hak olarak görmemiz, o haklara sahip olmamasını sorun etmemiz. Bunun da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü aslında belki anahtar noktalardan biri bu. Kendimiz için, kendimizin içinde olduğu grup için hak olarak tanımladıklarımızı ötekileştirdiklerimize vermiyoruz. Ötekileştirdiğimizin hakkı olarak görmememiz. Burada bir üçüncü nokta aşağıda görmek, yani o grubun bizim kendi grubumuza göre farklı ahlaki değerleri olduğu, bizim grubumuzun değerlerinin çok daha yüce olduğu, onların grubununsa çok daha ahlaki açıdan aşağıda olduğu kavramsallaştırması. Bu da ötekileştirmenin çok önemli ayaklarından biri. Aslında burada zaten algılara da geçiyoruz. Tehdit algısı, ötekini bir tehdit olarak görmenin de çok yaygın olduğunu biliyoruz. Bu aslında algı vurgusunu önemsiyoruz. Çünkü bu bir gerçekliğe dayanmayabilir ama ötekileştirdiğimiz grubun bizim yaşam şeklimize, bizim varoluşumuza, bizim sahip olduğumuz imkanlara bir tehdit olarak algılanması da ötekileştirmenin bir başka boyutu. Burada şunu söyleyebiliriz, ötekileştirme insan dışılaştırma noktasına gidebiliyor. Bu da gene bizim anlamaya çalıştığımız nasıl oluyor da bir grubu öteki olarak görüyoruz, nasıl oluyor da o grubun haklarının olmamasını dert etmiyoruz, eşit olmamasını dert etmiyoruz sorusunun aslında belki en önemli ipucu.
Ötekileştirilen grubu aslında kendimizle aynı görmememizin en önemli noktası onu insan olarak görmeme. Burada ister sembolik olarak ister yaşamımızın içindeki örnekler için düşünürsek insan hakları bağlamında kurguladığımız aslında dünyadan çok daha uzakta onlar insan bile değil cümlesini maalesef ki kendi saha çalışmalarımızda da duyduk. Burada belki son olarak hem bu kavramsal yapıyı zenginleştirmek hem de her birimize belki düşünmek için ortaya koymak üzere bizim odak gruplarımızdan çıkan bir soru var. O da idealimizdeki hayalini kurduğumuz toplumda, belki işte ütopya diyebiliriz, kendi ütopyamızda dışarıda bıraktığımız bir grup var mı sorusu. Belki de ötekileştirdiğimiz grubun olup olmadığını anlamamamız tam da bu sorudan geçiyor. Kendi ütopyalarımızı düşündüğümüzde herhangi bir grubu dışarıda bırakıyor muyuz? Çok önemli bir soru. Çünkü aslında ötekileştirme bireysel olarak bizim tutumlarımızı ve algılarımızı içeriyor.